Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Şimdi çok karıştırılan konulardan biri olan ilgi ve iyelik eki üzerinde duracağız. Konuya başlamadan önce ilgi ekinin diğer adı neydi? Tamlayan eki diyordum ilgi ekine. İyelik ekine ne diyordum? Tamlanan eki diyordum arkadaşlar. Bunları isim tamlamalarında tabii ki daha ayrıntılı göreceğiz ama burada da üzerinden şöylece bir geçelim. İlgi ekim neydi? Eklendiği isim ile başka bir isim arasında, bu önemli, sahiplik ilgisi kuran bir ek idi. Bu ekin en önemli işlevi, en önemli görevi eklendiği ismi başka bir isme bağlayarak isim tamlaması kurmasıydı arkadaşlar. Yani iki tane ismim var ve bu ek bu iki isim arasında bağlantı kuruyor, ilgi kuruyor. Bakalım özelliklerimiz neymiş? Ünsüzle biten isim kök ve gövdelerinden sonra ın, in, un, ün şeklinde geliyorlarmış. Ünlü ile biten kelimelerden sonra da nın, nin, nun, nün şeklinde geliyorlar. Ama bizim bir istisnamız var. Ben zamirine eklenirken de bu in hali ime dönüşüyor. Bunu unutmayalım. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım. Eklerini hiç görmesek, isimlere gelen ilgi eklerini hiç görmesek, iyelik eklerini daha sonra göreceğimiz için bunları da karaladım. Kapı, kol, ülke, insan. Aralarında bir bağlantı yok değil mi arkadaşlar? Ama bu ekler vasıtasıyla aralarında bazı ilgiler, bazı alakalar kuruluyor. Kapının kolu oluyor mesela. Ülkenin insanları oluyor. Şimdi iyelik ekini kısaca hatırlayalım. İyelik ekleri sonuna geldiği ismin kime ve neye ait olduğunu bildiren ve isimler arasında bağlantı kuran eklerdir. Yine bunlara da isim tamlamalarında daha ayrıntılı değineceğiz. Diğer adı nedir zaten? Aitlik eki ve tamlanan ekidir. Bu ekimiz de şu şekillerde kelimelere geliyor. M, N, I, mis, nis, leri şekilleriyle isimlere eklenir. Buradaki tabloyu inceleyelim şimdi. İlgi eklerimi göstermişim, iyelik eklerimi göstermişim ve hangi kişiye ait olduklarını göstermişim arkadaşlar. İlgi ekinin diğer adı neydi?
Tamlayan ekiydi. İyelik ekinin diğer ismi neydi? Aitlik diyebilirdim buna. Başka ne diyebilirdim? Tamlanan eki de diyebilirdim. Benim defterim, senin defterin, onun defteri, bizim defterimiz, sizin defteriniz, onların defterleri. Bütün kişilere göre 6 kişiye göre de bunları vermişiz. Şimdi ilgi eklerinin görevi neydi? İsimler arasında ilgi, alaka kurmaktı. Bakıyorum. Benim defterim demiş. Ben kelimesiyle defter kelimesi arasında bir alaka kurmuş. Yine senin defterin derken öyle. Onun defteri derken yine öyle. Bizim defterimiz derken öyle. Sizin defteriniz derken öyle. Onların defterleri derken yine aynı şekilde arkadaşlar. Ben bunu kapattım. Bunu hallettim diye varsayıyorum ilgi eklerini. İyelik eklerine bakıyorum. İlgi ekleri olmadan bunları inceliyorum. Defterim, defterin, defteri, defterimiz, defteriniz, defterleri. Bu ek, ben bunun kime ait olduğunu söylemesem bile bu defterin birinci tekil kişiye ait olduğunu gösteriyor mu? Gösteriyor. Bu ek ikinci tekil kişiye ait olduğunu gösteriyor mu? Evet, gösteriyor. Senin defterin, bu ek bu defter kelimesinin kime ait olduğunu gösteriyor mu? Evet, üçüncü tekil kişiye, ona ait olduğunu gösteriyor. İmiz eki bu defterin kime ait olduğunu gösteriyor mu? Evet, birinci çoğul kişiye, bize ait olduğunu gösteriyor. Defteriniz derken bu ek defter kelimesinin ikinci çoğul kişiye ait olduğunu göstermiş. Defterleri derken de leri eki defter kelimesinin üçüncü çoğul kişiye ait olduğunu göstermiş. Yani iyelik eklerini yalnız kullandığımda bile ben kelimelerin kime ait olduğunu tespit edebilirim. Şimdi geçelim. Şimdi dikkat kesilmem gereken bir nokta var. İyelik eki olan I, I, U, Ü ile hal, durum yani diğer adı durum eki olan I, I, U, Ü birbirine karıştırılmamalıdır. Bunlar hal eklerinden hangileri? Belirtme hali. Hal kelimesini şapkayla yazıyordum. Bunu unutmayayım. Örneklerime bakayım. Bunları karıştırmamak için örneklerle pekiştirelim. Okulu bu sokağın sonundaymış. Şimdi burada iyelik eki mi yoksa hal eki mi, belirtme eki mi? Bakalım başına kişilerimi getirmeye çalışayım. Kimin okulu? Onun okulu değil mi? Bakın bir kelimenin, bir ismin kime ait olduğunu bildirdi bana. O yüzden bu İyelik ekidir arkadaşlar. Onun okulu bu sokağın sonundaymış, değil mi? İkinci örneğe bakalım. Okulu 3 günde boyayabildiler. Kimin okulu? Cevap yok. O yüzden iyelik eki değil. Peki ne eki buradaki u eki? Hangi okulu? Şu okulu, bu okulu, o okulu. Bakın belirtiyor. O yüzden ne diyelim? Belirtme hali eki dedim. Unutmamam gerek arkadaşlar. Yine tekrar edelim. İyelik eki sonuna geldiği ismin başka bir varlığa ait olduğunu gösterir. Buraya kadar problem yok. İyelik ekinin tanımı bu zaten. Belirtme hal eki ise ismi ve isim soylu kelimeleri belirtir. Bu, şu, o gibi belirtir. Bu okulu, şu okulu, o okulu şeklinde. Geçelim. Karıştırmamam gereken önemli bir nokta daha var. Ek fiil olan im diyeceğiz şimdi de. Şimdi ben bu im ekini daha önce iki yerde gördüm. İlgi ekinde gördüm. Ben kelimesine in nasıl geliyordu? İm şeklinde geliyordu. Benim kolum gibi. Daha sonra iyelik eklerinde gördüm. İyelik ekleri neydi? Sahiplik bildiren eklerdi. Orada da karşıma çıkmıştı. Bir de ek fiil eki olarak karşımıza çıkıyor. Peki ek fiil neydi? Bu ekler isim ve isim soylu kelimelere gelerek onları yüklem yapmaya yarardı. Onların yargı bildirmesine yarardı arkadaşlar. Özellikle fiillere getirilen birinci tekil şahıs eki ım, im, um, ümle karıştırılmamalıdır. İlgi ekiyle karıştırılmamalıdır. İyelik ekiyle karıştırılmamalıdır. Örneklerime bakayım. Ben bir öğretmenim. Bakın burada öğretmen kelimesi bir isim. Ama buna im ek fiili getirilerek, ek fiil eki getirilerek yargı bildirir hale getirilmiş. Yine bir kar tanesiyim derken tane kelimesi normalde bir isimdir. Buna im ek fiil eki getirilerek yargı bildirir hale getirilmiş, yüklem yapılmıştır. Yine gurbetteyim derken, yorgunum derken, öğrenciyim derken isimler yüklem haline ek fiil eki olan im ile getirilmiştir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın, birbiriyle karıştırmayın. Bunu da geçelim. Şimdi örneklerimize bakabiliriz. Burada 4 tane cümle verdim. Bunun içindeki bazı ekleri inceleyeceğim. Bunların içindeki. Bizim kitabımız daha kalın derken buradaki im eki benim gözüme çarptı ve ımız yani mız eki benim gözüme çarptı arkadaşlar. Bizim kitabımız derken ben biliyordum ki ilgi ekinin in hali ben ve Biz zamirlerine eklenirken neye dönüşüyordu? İme dönüşüyordu. Bakıyorum buradaki im bir ilgi ekidir. İki isim arasında ilgi kurmuştur arkadaşlar. O yüzden buna ne diyelim? İlgi eki dedim. Evet. Kitabımız derken de bu kitabın kime ait olduğunu bana hangi ek bildirmiş? Mız eki bildirmiş. O yüzden buraya da ne diyelim? İyelik, aitlik eki. Geçtim ikinci örneğime. Bir haftadır çok hastayım. Burada ım ekimi gördüm. Hasta kelimesine eklenmiş. Hasta nedir normalde? Bir isimdir değil mi? Yargı bildiremez tek başına. Buna mutlaka bir ek fiil ya da bir ek fiil eki getirilmesi gerekiyordu. Ben ne görmüştüm az önce? Im eki ek fiil eki olarak isimlere gelerek bunları yüklem haline getiriyordu. O yüzden bu da ne? Ek fiil eki diyeceğim. Geçtim üçüncü örneğime. Bu dünyada ölüm var. Şimdi buradaki ım, im, um, üm ekine bakalım. Üm halinde burada karşımıza çıktı. Bakıyorum ölüm. Aitlik bildirmiş mi? Sahiplik bildirmiş mi? Hayır. Bir başka bir isimle alaka kurmuş mu? Hayır. Yargı bildirmiş mi? Yani ek fiil eki mi? Yine hayır. O zaman ben bunun köküne bakayım. Kökü nedir? Ölmek değil mi? Ölmek fiili türemiş, ölüm haline gelmiş. O yüzden bu fiilden isim yapım ekidir arkadaşlar. Yani o zaman ım, im, um, üm ekinin bir başka işlevini de görmüş oldum. Yapım eki olarak da karşıma çıkıyormuş. Son örneğime bakayım. Canım çok sıkılıyor. Canım, burada ım ekini yine gördüm. Ben buna şu soruyu sorayım hemen. Kimin canı? Benim canım değil mi? O yüzden bu canın kime ait olduğunu bildirdiğini gördüm. Ne diyorum buna? İyelik, aitlik eki diyorum arkadaşlar. Bu videoda ilgi ve iyelik eklerinin farklı işlevlerini görmeye çalıştık. Örnekler üzerinden gitmeye çalıştık. Tabii ki bunları isim tamlamalarında daha ayrıntılı değineceğiz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İyi günler, başarılar dilerim.